Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Bahar dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki önümüzdeki bölümlerde neler bekliyor olacak? Bahar, Efsun ve Rengi cephesinde bizlere efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Tabii ki de Efsun ve Bahar'ın önümüzdeki haftalarda muhteşem kapışması gerçekten Bahar dizisine damga vuracak. Tabii ki de Efsun ile de Rengi işbirliği yaptığını bu haftaki bölümde anladık arkadaşlar. Adeta Bahar'ı zor durumda sokmak için pahalı bir hediye verdi biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde. Ama bu haftaki bölümde de tabii ki de Bahar bu ikiliye büyük bir oyun oynayabilir. Gerçekten Efsun'un yaptıklarını hemen inanmadı biliyorsunuz, ılımlı bir tavır takılmıştı Bahar'a karşı nişan töreninde ama tabii ki de annesinin çeyizini çöpe atması gerçekten Bahar'ı çılgına çevirecek. Detaylar geldikçe de Bahar dizisiyle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.